Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sekizinci sınıflara ait Fen Bilimleri dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavı örneği olacak. Biliyorsunuz birinci yazılıyı paylaşmıştım ve o videoyu izleyenler sınavlarından yüksek puanlar aldılar. Bunları yorumlarda gördüm. İsterseniz hemen ikinci yazılı sınavı örneği sorularını ve cevaplarını gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi sınav örneğimizde yine doğru yanlış soruları, boşluk doldurma, işte buradaki sorular var bakın bu şekilde. Yine boşlukları, uygun yerleri dolduruyoruz ve son bölümümüzde de yine çoktan seçmeli sorularımız mevcut. Hemen birinci bölümden soruları çözmeye başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin başına ifade doğru ise D, yanlış ise Y harfini yazınız. Evet, birinci cümlemizle başlıyoruz. Besin zincirinin ilk basamağında her zaman üretici canlı bulunur. Evet, bakın bu cümlemiz doğru. Üretici canlılar bulunmak zorunda besin zincirinin ilk basamağında. İkinci cümleye bakalım. İnsan, karga ve maymun enerji ihtiyacını hem üretici canlıları hem de tüketici canlıları yiyerek karşılar. Evet, bakın bu cümlemiz de doğru olacak. Yani hem etçil hem de otçul canlılara örnek olarak bu canlılar verilebilir. Üçüncü cümleye bakalım. Fotosentez olayı sırasında su ve karbondioksit üretilir diyor. Bakın bu ifademiz yanlış. Çünkü su ve karbondioksit üretilmez, tüketilir olacak. Sıradaki cümlemiz fotosentez en hızlı yeşil ışıkta gerçekleşir ifadesi. Bakın bu da yanlış. Çünkü zaten fotosentez yapan bitkiler ne yapıyordu bakın? Yeşil ışığı yansıtıyordu. Yani bu ışığı soğurmuyorlar. Çok az miktarını soğurdukları için en hızlı değil, en yavaş yeşil ışıkta gerçekleşir diyebiliriz. İnsanlar yalnızca oksijenli solunum yapabilir. Evet, bu cümlemizde bakın yanlış. Çünkü yalnızca oksijenli solunum değil, oksijensiz solunum da yapabiliyorlar. Ceviz kıracağı kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makinedir. Evet, bakın bu cümlemiz doğru. Kuvvetten kazanç var. Çünkü neden? Yoldan kaybediyorduk. Kuvvet kolumuz uzun olduğu için kuvvetten kazanç sağlıyoruz ancak yoldan kaybediyoruz. Eğik düzlem harcanan enerjiden kazanç sağlayan bir basit makinedir. Evet, bu cümlemiz yanlış. Zaten basit makinenin kurallarına aykırı bir cümle. Çünkü işten, enerjiden herhangi bir kayıp veya kazanç ne olmuyordu bakın? Olmuyordu. O yüzden bu cümlemiz de yanlış. Soy gazların elektron alıp verme eğilimleri yüksektir. Evet, bu cümlemiz de yanlış. Bakın soy gazlar periyodik tablonun en sağ kısmındaydı. sekiz A grubundaydı ve buradaki elementlerin elektron alıp verme eğilimleri yoktu. Çünkü son yörüngeleri tam olduğu için elektron alıp vermeye ihtiyaçları da yoktu zaten. O yüzden cümlemiz yanlış.
Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Evet, bu cümlemiz doğru tabii ki de. Bakın kimyasal tepkimede yani var olmayan bir madde oluşamaz veya var olan bir maddede azalamaz. Son cümlemize bakalım. Kaynama sıcaklığındaki saf bir sıvının bir gramının gaz hale geçebilmesi için gerekli olan ısı miktarına buharlaşma ısısı denir. Evet, sıvıdan bakın gaz hale geçiyor ve buna da buharlaşma ısısı diyoruz. Bu cümlemiz de doğru olacak. Evet, A bölümümüz bu şekildeydi. Doğru yanlışları bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi gelelim B bölümüne. Uygun kelimeleri cümlelere yerleştirelim. Sıvı basıncı sıvının evet neyine bağlıdır bakın? Yoğunluğuna ve derinliğine bağlıdır. Oksijenli solunum sırasında ne tüketilir? Besin ve oksijen tüketilir olacak. Üçüncü cümlemize bakalım. İnsanların sağlıklı ve düzenli bir çevrede yaşayabilmesi için yapılan çalışmalara, bakın buradaki kelimelerden sürdürülebilir kalkınma olacak. Aynı cins yükler birbirini ne yapar? İter. Farklı cins yükler birbirini çeker olarak bu kelimeleri de yazmamız gerekiyor. Pozitif yük miktarı negatif yük miktarından az olan cisimler bakın negatif yüklüdür olacak. Elektrik yüklü bir cismin toprak ile temas ettirilerek nötr hale gelmesine topraklanma denir. Solunum olayı sırasında aşağıda verilenlerin kullanılma ya da oluşma durumlarını yazınız. Evet, solunum sırasında bakın ne yapılıyordu? Besin tabii ki kullanılıyordu. Karbondioksit ne oluyordu bakın? Oluşuyordu. Oksijen kullanılır. Su oluşur. İkinci sorumuza bakalım. Elektrik yükleri belirtilen kürelerin birbirine uygulayacağı kuvvet çeşitlerini yazınız. Evet, zıt yükler birbirini çekiyordu. Aynı yükler ise birbirini itiyordu. O zaman buralara bu kelimeleri yazacağız. Buraya çeker yazalım. Diğerleri de ne olacak? Bakın aynı yük oldukları için iter olmak zorunda. Evet, bunları da yazdık. Sıradaki sorumuza geçelim. Yukarıdaki canlıları kullanarak bir besin zinciri oluşturunuz. Evet, yılan, kartal, ot ve fareyi bize vermiş. Tabii ki ilk sırada ne olmak zorunda? Üretici canlı olmak zorunda. Ot olacak bakın. Daha sonra ne olacak? Fare, yılan Ve kartal olarak besin zincirimizi ne yapacağız? Tamamlamış olacağız. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cisimlerin hangi cins elektrik yüklü olduğunu belirtiniz. Evet, burada yükleri sayıyorduk. Hangisi fazla ise o yüklü oluyordu cisimlerimiz. Bakın buraya baktığımızda beş tane pozitif, dört tane de negatif var. Demek ki pozitifler fazla. O yüzden bu cisim pozitif yüklü bir cisimdir. Bu cisme baktığımızda ise bakın burada da negatif yükler fazla. Dolayısıyla cismimiz negatif yüklü bir cisimdir. Son şekle baktığımızda ise bakın beş tane pozitif var, beş tane de negatif var. Demek ki pozitif ve negatif yüklerin sayısı birbirine eşit. O zaman bu cisim de nötr cisim olmak zorunda. Evet, ilk sayfamızdaki soruların cevapları bu şekildeydi. Şimdi son bölüme geçelim ve çoktan seçmeli soruların cevaplarını da verelim. Birinci sorumuz. Buna göre bu besin zinciri ile ilgili hangi seçenekteki öğrenci yanlış bir yorum yapmıştır? Aşağıda bir besin zincirinde bulunan canlılar harflerle gösterilmiştir. A şıkkına bakalım. M üretici bir canlıdır diyor. Evet bakın M besin zincirinin ilk basamağındaki bir canlı ve üretici bir canlı mı? Evet doğru. B şıkkına bakalım. O sayısının artması P ve A canlılarının sayılarının azalmasına neden olur diyor. Hemen bakalım. Evet, bunun sayısı artarsa bakın ne olacak? O zaman R'nin sayısı da bakın artacak. Çünkü R O canlısıyla besleniyor. E, dolayısıyla R'nin sayısı artarsa o zaman onunla beslenen P'nin sayısı da artacak. Çünkü daha çok yiyecek bulacaklar. O zaman aynı mantığı A içinde, A canlısı içinde söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunların sayıları artmak zorunda. Yani azalmasına neden olmaz. O yüzden cevabımız B olacak. Yanlış bir yorum yapılmış. Diğer şıklara da bakalım. R sayısının artması M sayısının artmasına neden olur diyor. Bakalım. Bakın şimdi R sayısı artarsa ne olacak? O sayısı azalacak. E, O sayısı da azaldığı için bakın M ile besleniyordu O canlısı. M, O sayısı azalınca M'nin sayısı da tabii ki artacak diyebiliriz bu cümlemizde. Doğru. O otçul, A ise etçil bir canlıdır diyor. Evet bakın M üretici bir canlıydı zaten. E, yeşil bitkiler, bitkilerdi zaten. Dolayısıyla O da bakın bitkilerle besleniyor. Yani otçul bir canlı. Dolayısıyla A canlısı da bakın bunlarla beslendiği için etçil bir canlıdır diyebiliriz. Bu cümlemizde doğru. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi cümlelerden birini tamamlamak için kullanılamaz? Evet, hemen bakalım. Sürtünme ile elektriklenme sonucunda cisimler nasıl yüklenir bakın. Zıt yükle yüklenir. Evet, buraya hemen zıt yazalım.
Yani bunu kullandık. Dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı yüklerle yüklenir. Buraya da aynı yazalım. Aynı cins elektrik yükleri birbirini ne yapıyordu bakın? İtiyordu. Onu da buraya yazalım. İter. Evet, hangilerini kullanmış olduk? Zıtı kullandık. Aynıyı kullandık. İteri kullandık. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı çeker olmak zorunda. Üçüncü sorumuza gelelim. Yukarıda verilenlerden hangileri oksijensiz solunum ile gerçekleşir? Bakalım hemen. Sütten yoğurt yapılması. Evet, bakın bu doğru. Hamurun mayalanması. Bu da doğru. Üzümden sirke yapılması. Bu da doğru. Bakın verilenlerin hepsi oksijensiz solunum ile gerçekleşir diyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldik. Buna göre son durumda sıcaklığı en yüksek ve en düşük olan maddeler hangi seçenekte verilmiştir? Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N maddelerinin öz ısı değerleri verilmiştir. Aynı sıcaklık ve kütledeki K, L, M ve N maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Evet, şimdi öz ısıdaki mantık neydi? Öz ısısı düşük olan madde bakın ne olur? Sıcaklığı daha çok artar veya daha çok düşer diyebiliriz. Burada zaten ısıtılıyor diyor. O zaman son durumda bakın en fazla sıcaklık artışı hangisinde olacak? L'de olacak. En az sıcaklık artışı ise öz ısısı en yüksek olan N maddesinde olacak. Dolayısıyla bu da zaten A şıkkında mevcut. Cevabımız A diyebiliriz. Beşinci sorumuza geldik. Aşağıdaki kaldıraç örneklerinden hangisi diğer seçeneklerdekilerden farklı özelliktedir? Şimdi bize burada bazı kaldıraçlar verilmiş. Bakın burada şimdi önemli olan ne? İşte destek noktası, kuvvet noktası ve yükün olduğu noktalar. A, B ve C şıkkındaki basit makinelere baktığımızda bakın desteğin nerede olduğunu görüyoruz. Ortada olduğunu görüyoruz. Yani demek ki bunlar birbirine benziyor. Ancak D şıkkına baktığımızda el arabasında destek noktasının uçta olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu diğerlerinden farklı özelliktedir diyebiliriz. Cevabımız D olacak. Altıncı soruya bakalım. Buna göre Berke düzeneğinde hangi değişikliği yaparsa bitki hızlı bir şekilde büyüyerek gelişebilir. Berke aşağıdaki düzeneği hazırlayarak bitki yetiştirmek istiyor. Evet, ışığımız var, yirmi beş derece sıcaklık var ve kuru toprak var. O zaman bakın zaten bize burada kuru toprak ifadesini vermiş. Toprağın nasıl olması gerekiyordu? Nemlendirilmiş olması gerekiyordu. Havalandırılması gerekiyordu. Dolayısıyla B şıkkına baktığımızda bakın Saksı içerisindeki kuru toprağı nemlendirmelidir ifadesi olacak. Doğru cevabımız bitkinin hızlı bir şekilde büyüyerek gelişebilmesi için. Diğer şıklara da bakalım. Saksıyı sıcaklığı kırk derece olan bir ortama koymalıdır. Hayır, bakın yanlış. İdeal olan sıcaklık kırk derece değil, kırk dereceden daha düşük olması lazımdı. Saksıyı karanlık bir ortama koymalıdır. Bakın bu ifade de yanlış. Işık gerekiyor çünkü. Saksıyı sıcaklığı sıfır derece olan bir ortama koymalıdır. Hayır, bakın sıfır derecede de yine fotosentez yapamıyor bitkiler diyebiliriz. Yedinci sorumuza geldik. Yukarıdaki düzenek dengede olduğuna göre K, L, M ve N'nin elektrik yükleri hangi seçenekte verilenler olabilir? Evet, şimdi bakın K ve L ne yapmış? Birbirine itmiş. Demek ki bunlar aynı yük olacak. L ve M de zıt yük olacak çünkü birbirini çekmişler. Yine M ve N de birbirini itmiş ve bunlar da aynı yük olacak. Dolayısıyla C şıkkına baktığımızda bakın doğru cevabı görüyoruz. K'ye artı yüklü dediğimizde L de artı yüklü olmak zorunda. Daha sonra M eksi yüklü, N de eksi yüklü bir cisim olmak zorunda. Bu şekilde dengede kalabilmeleri için dolayısıyla cevabımız C olmak zorunda. Evet, son sorumuza bakalım. Buna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda pozitif yüklü bir kürenin toprağa bağlanması gösterilmiştir. Evet, pozitifli yüklü bir küre toprağa bağlanmış. Hangilerine ulaşılabilir? Küreden toprağa pozitif yük akışı olur diyor. Evet, bakın bu cümlemiz yanlış. Çünkü pozitif yükler ne yapmıyordu bakın, hareket etmiyordu. Sadece negatif yükler hareket ediyordu. İkiye bakalım. Topraktan küreye negatif yük akışı olur. Evet, bakın bu doğru. Çünkü cismimiz pozitif, toprak ise nötr. Yani dünyamız sonsuz büyüklükte bir nötr cisme benzetebiliriz. Dolayısıyla buradaki eksiler ne yapacak? Bu küreye doğru gidecek ve küreyi nötr yapmak isteyecek. Bu cümlemiz doğru. Üçüncü cümlemiz küre nötr olur. Evet, bakın bu da doğru. Zaten buradaki amaç e, cisimleri topraklamak ve onları nötr hale getirmek. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü cümlelerimiz doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olacak. Evet, sekizinci sınıflara ait ikinci dönem ikinci yazılı örneği, sınav soruları ve cevapları bu şekilde olacaktı. Kanalımda daha fazla yazılı örnekleri paylaşacağım. Bunları kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayalım. Hepinize başarılar.